Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite serimizin ikinci bölümündeyiz. Geçen videomuzda çok biraz hatalar olmuş. Görüntü, ses, bir de videoyu tam ayarlayamamışım. Onların çoğunu düzeltmeye çalışacağım şu an. School'a atlıyoruz. Atlayan var mı abi? Bir kişi geliyor. Oo, bayağı biraz kalabalık. Biz en iyisi şuraya atlayalım. Yemedi biraz oraya atlamak. Güzel bir şey var. Ama silah vermen lazım PUBG. Burada da yok. İdare eder. Bir nebze ama. Arbalet almış aşağıda biri. Tommy gun. Severiz. Aşağıdan biri geliyor. Geldi. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Şunları bir alalım şöyle. Üstümüzde bir adam var ya. O sıkıntı biraz. Nerede? Uzi. Geldi. Burada. Sen de öl kankam. Biri daha var. Şunu. Sen sakın benim kilimi çalma. Vuramadım. Canı çok az. Onu öldüreceğim. Burada ya hemen. Sen bana pompalı mı çektin ya? Ver kankam şimdi onu bana. Pompalı oynayalım ya. Aslında Uzi daha mı mantıklıydı? Ne var buralarda? Bu neymiş? SKS. Sen ne yapıyorsun orada? Oy 6x mi? Geliyor.
Heh. Bu da YouTuber'mış herhalde. Neyse bunu da aldık. Al AK'yi. Adam geliyor bu arada. Bot. Şurada bir durum değerlendirmesi yapalım. Şunu şuraya tak. Şunları at. Evet, temizledik burayı büyük ihtimalle. Ses falan alamıyorum şu an. Evet arkadaşlar, drop'a doğru gidiyoruz şu an. Biraz kestim videoyu. İnşallah adam vardır diyerekten. Şöyle bir gidelim şuraya. Arabam yoktu, biraz uzun sürdü gelmem. Bu arada <laughs> nedense ben bunu hep söylemeyi unutuyorum. One Man Squad'dayız. Bütün videolarımız da bu şekilde olacak büyük ihtimal. Avuk. Şunun yerine alalım. Şunu 3'e çek, tamam. Şimdi diğer drop orada. Bizim araba bulmamız ama lazım. O drop tam olarak şuralarda. Evet. Oradaki bir arkadaşımız bot öldüremiyor. Aha, arabayla öldürdü birisini. Gördüm onu. Gördüm gördüm seni kankam. Dur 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 dur. Vurma vurma. Lan botmuş sanırım ikisi de. Değer mi ya? Oy. Kankam sakin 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 sakin. Lan buralarda arabam var, sesi geliyor. Burada gerçek adam var bu arada. Sen neredesin lan? Bir dakika, o nereden sıktı bana? Oo, yukarıda iki kişi var. Aga biz nereye düştük böyle ya? O bombanın patlamasını bekleyeceğim. Ben bunları nasıl alacağım şimdi? Bir dakika arkadaşlar. Bari biraz vursaydım be. Ses kasıp da alacağım.
Lan oğlum bu çok yakın sıkıyor. Şurada bir yerde. Doğru mu bilmişim? Bunlar nerede ya? Ben bir yukarıya çıkayım. Hani buradaki adamlar? Oğlum pusmadınız değil mi lan bir yere? Şimdi orada var bir. Burada var. İki. Bu öldü mü ya? Bu binadaki iki kişi nerede? Araba geliyor. Bir saniye. Şunu al, arabasını bir şöyle almam lazım onun arabasını. Geliyor. İçeri girdi. Tam buydu herhalde ya. Aynen. Susturuculu M4 bu. AUG yerine M4 alacağım. Ben nedense böyle bir takıntı var. Lazerini şöyle şöyle yapalım aynen. Şimdi şunu bir 3'e çekelim. Tamam sen de öldün. Red zone geldi. Çabucak gitmem lazım. Onun arabasını da patlattık ya. İnşallah ölmem arkadaşlar. Bu arada güzel yorumlarınızı yani lütfen yani like ve abone. Ya bunlar her YouTuber'ın istediği şeyler. Ya ben onları da istiyorum ama bir de yorum atarsanız güzel yorumlar çok sevinirim cidden. Solumuzda adamcıklar var. Ama ben şu bir red zone'dan çıkmam lazım. 6 kilimiz var. Alanı nereye vermiş? Şuraya verir büyük ihtimal. Benim bir red zone'dan çıkmam lazım önce. Verme bana. Atma atma atma. Ölmeyeyim. Şu eve gireyim. Yeter. Çünkü ben bu Mobile Lite'da ne zaman red zone'a girsem ölüyorum. Öyle bir şey var. Şöyle.
Evet arkadaşlar, devamı gelsin mi ya da ne çekeyim biliyorsunuz. Ağır silah modları geldi. Klasik türden mi istersiniz, Sanhok mu istersiniz, Erangel mi, ağır silah mı istiyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Geçen video bayağı bir sıkıntı olmuş. Bunda olmaz diye düşünüyorum. Drop attı önümüze. Ona gidelim. İlk önce var mı şurada bir adamlar? Nişancımız yok. Çok açıkta geziyorum. Burada drop varmış. Şunu bir sisleyeyim ben. Şu AK'den de şunu çıkaralım. Şunu at. Ne çıktı? Aslında yok, almayacağım ya. Şöyle bir şey yapmam lazım. Önüm çok açık. Hiçbir cover yok. Biri sıkarsa direkt drop'u da oraya attı. Bu evde adam var mı? Yok. Bu videoyu çok kesmedim. Bir kere kestim. Yani bundan sonraki videolarda kestiğimde söylemeyeceğim. Direkt kesilmiş göreceksiniz. Onu alabilir miyiz? Alamayız. Biri bana bir kere sıksa şöyle arkalan. Ses aldım. Ya botmuş ya. Korktum bir de. Arkalanacağım diye çok korkuyorum. Çünkü bu oyunda çok arkalandım. Şöyle bir bakalım. Şu evde. Aa, evde birisi var. Rastgele bakayım dedim. Yanlış mı Aha evet. Oha. Ne kadar çok vurdum öyle ya. Kaç mermi attım ben ona sayamadım. Şuralarda. Aa, öldü o. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok yani. Komşular sıkıntılı biraz. Geçen videoda bug oldu. Kimse kalmamıştı oyunda. Bir birinci olmuştum. Vermedi ama birinciliğimi. Bu video inşallah verir. Güzel bitiririz. Ben buradan bir çıkmayayım kısa süre.
Ses kasacağım. Ama şunu bir denemek istiyorum, köprü altını. Bir tane köprü altı denemek istiyorum. Şöyle. Olur mu? Abi böyle bir şey yok. Size yemin ederim ne ses kastım. Neredeymiş? Oha, bomba oraya kadar gitmiş mi? Ses falan hiçbir şey kasmadım. Kesin dur hileyi açık unutmuşum. <laughs> Dalsam ya. Alana mı öldü? Bir anda bir dondu oyun. Bir kazandım zannettim. Bak bir tane şuraya deneyeceğim. Kesin ağacın arkasında bak. Hadi. Yok değilmiş. Nerede oğlum bu adam? Şuradan gelirse belki. Ya bot alanda değil. Nerede oğlum bu? Oha, böyle bir yer mi varmış? Adam yok. Ciddi misin ya? Ay, oradan çıkılmıyor zannettim. Adam yok. Bu oyun niye böyle oldu ya? Evet arkadaşlar, adam yok. Bakayım. Alan çok vuruyor mu? Vuruyor. Bu adamın ölmesi lazımdı. Nerede oğlum bu? Ses de vermiyor. Bu videoda mı böyle bitecek ya? Yani aramadığım yer kalmadı arkadaşlar, görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. 9 killi bir maç oldu. Hadi diğer adamı da sayalım, 10 olsun. Bombayla aslında güzel bir kill aldık. Hiçbir ses bir şey almadan. Oradaki adamı <laughs> sanki hileymiş gibi vurdum. Bu videoda böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hadi bay.